2024 Hac kura çekimi için geri sayım başladı. Türkiye'de yaşayan ve hac ibadetini yerine getirmek için kayıt yaptıran hacı adayları, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından gerçekleştirecek olan kura çekimi sonrasında 2024 hac kura sonuçlarını sorgulayacak. Peki hac kuraları ne zaman, saat kaçta çekilecek? Diyanet İşleri Başkanlığı'nca 2024 hac kurası 2 Kasım 2023 Perşembe günü çekilecek. Başkanlık Genel Merkezi'ndeki kura çekimi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın butona basmasıyla gerçekleşecek. Adaylar hac kura sonuçlarını yarın akşam saat 21'den itibaren E-Devlet'ten öğrenebilecek. 2024 hac ibadet için ücretlerin kura çekimi sonrasında açıklanması bekleniyor. Öte yandan geçtiğimiz yıl açıklanan bir kişilik hac fiyatları şöyleydi. 2 kişilik oda 26.000 SAR, 3 kişilik oda 24.000 SAR, 4 kişilik oda 22.000 SAR olarak ödenmişti. Allah Celle Celaluhu hacca gidecek kardeşlerimizin ibadetlerini makbul, hacılıklarını mebrur eylesin inşallah.